Havadiskolik. Anında haber, anında bilgi.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, ateşkes yapılmalı ve savaş durmalı. Mısır Başbakanı Mustafa Madbuli ile Pekin'de yaptığı görüşmede Filistin ile İsrail arasında en kısa sürede ateşkes yapılması ve savaşın durdurulmasının öncelik olduğunu söyledi. Dün düzenlenen üçüncü Kuşak ve Yol Forumu'na katılmak üzere Çin'e gelen Başbakanı Mustafa Madbuli ile bugün bir araya geldi. Xi Jinping görüşmede Çin'in uluslararası hakkaniyet ve adaleti müştereken savunma, bölgeye ve dünyaya istikrar katma konusunda Mısır ile birlikte çalışmaya hazır olduğunu belirtti. Filistin-İsrail gerilimindeki son gelişmelere değinen Çinli lider Jinping, mevcut durumda birinci önceliğin en kısa sürede ateşkes yapılması ve savaşın durdurulması olduğunu vurguladı. Xi Jinping, çatışmanın genişlemesinin, hatta kontrolden çıkmasının ve ciddi bir insani krize yol açmasının önlenmesinin hayati önem taşıdığını vurgulayarak Filistin ile İsrail arasında tekrar eden çatışmalardan temel çıkış yolunu iki devletli çözümün uygulanması ve bağımsız Filistin devletinin kurulması suretiyle Filistin ve İsrail'in barış içinde bir arada yaşamasının sağlanmasından geçtiğini kaydetti. Çin'in Mısır'ın tansiyonun düşürülmesinde oynadığı rolü önemli gördüğüne işaret eden Jinping, Kahire'nin insani koridorlar açılması için gösterdiği çabaları da desteklediklerini söyledi. Çin, Filistin meselesine en erken şekilde kapsamlı, adil ve kalıcı bir çözüm getirilmesi konusunda Mısır ve Arap ülkeleriyle koordinasyonu ilerletmeyi arzuluyor ifadelerini kullandı.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.